Merhaba arkadaşlar. beşinci sınıfın bana göre en eğlenceli konularından birisi olan söz sanatlarını bugün beraber işleyeceğiz. Söz sanatlarında bugün bize yardımcı olacak iki kişi var. Birincisi Iron Man, diğeri Hulk. Bu iki kişi bize söz sanatlarında yardımcı olacaklar. Hadi gelin söz sanatları konumuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar söz sanatları konumuzu anlatmaları için Iron Man ve Hulk'a dersi bırakıyorum. Merhaba arkadaşlar. Hulk, hangi söz sanatlarını öğreneceğiz bugün arkadaşlarımıza söyler misin? Örümcek adama söyle getirsin. Görüyorsunuz ki Hulk çok sinirlendi arkadaşlar. O yüzden biz örümcek adamı çağıralım ve bize hangi söz sanatlarını öğreneceğimizi bir göstersin. İşte biz bugün arkadaşlar benzetme ve kişileştirme sanatını öğreneceğiz. Öncelikle söz sanatları bizim ne işimize yarar? Anlatımı oldukça güçlendirir. Ne yapar? Anlatmak istediklerimizi daha da iyi anlatırız, daha da derinleştiririz. Şimdi ilk konumuz olan benzetmeye başlayalım. Daha doğrusu ilk söz sanatımız benzetmeye. Arkadaşlar benzetme sanatı bir şeyin niteliğini daha etkili anlatmak için kullanılır. Yani bir şeyin özelliğini anlatmak için o özelliği taşıyan başka bir şey örnek olarak gösterilir. Şimdi Iron Man'e dönelim. Bakalım bize ne diyecek? Hulk keçi gibi inatçı bir adamdır. Bakın Hulk'u bir neye benzetti? Keçiye. Keçinin hangi özelliğine benzetti peki Iron Man? İnatçı oluşuna benzetti. Peki bunun altında sizce Hulk kalacak mı? Şimdi Hulk ne diyor? Sinirden sucuk gibi terledim. Şimdi arkadaşım Hulk terini neye benzetti? Sucuğa değil mi? Bakın iki şey arasında ilgi kurdu. Görüyorsunuz ki benzetme sanatında aslında bu var. Peki bunlar bize yeter mi? Bence yetmez hocam diyoruz ve devam ediyoruz. Şimdi bakın aslan gibi çocuk. Ben çocuğu neye benzettim? Bir aslana benzettim. Peki hocam daha bu kadar az mı örneğimiz diyoruz? Hemen devam edelim. Hemen devam ediyorum. Bir de ne var bakın? Karınca gibi çalışkan işçi. Ben işçiyi neye benzettim? Karıncaya benzettim. Peki hangi yönden benzettim? Çalışma yönünden karıncaya benzettim. İşte bizim benzetme sanatımız, söz sanatlarında benzetme sanatımız bu arkadaşım. Ve gel. Hadi devam edelim.
Bir de etkinlik çözelim. Hani bu konuyu daha da pekiştirmek için bir etkinlik çözelim. Bunu beraber yapacağız şimdi. Bin atlı o gün gibi bir orduyu yendik. Şimdi nasıl bir orduyu yendik? Papağan gibi bir orduyu mu yendik? Tavşan kanı gibi bir orduyu mu yendik? Kalem gibi bir orduyu mu yendik? Hayır. Ne demek istiyoruz biz burada? Dev gibi bir orduyu yendik. Yani orduyu neye benzettik? Bir deve benzettik arkadaşım. Ahmet'in gibi her lafını tekrar etmesi sinirime dokunuyor. Şimdi neler e, lafları tekrar eder? Papağanlar değil mi? Neye benzetmiş Ahmet'in konuşmasını? Papağana benzetmiş. Şimdi bu yemeğin üstüne bir çay iyi gider. Şimdi biz çayın rengini neye benzetiriz genellikle? Tavşan gibi de, tavşan kanı deriz değil mi? Yani tavşan kanı çay deriz. İşte ne yapmış çayı? Tavşan kanına benzetmiş. Şimdi bir de ne var? Kalem gibi kaşlar. İşte biz kaşları genellikle neye benzetiyoruz? Kalem gibi kaleme. Bunu daha iyi anladığımızı düşünüyorum. Ve gel bakalım. Şimdi ikinci söz sanatımız kişileştirme. Burada da bakın adı üstünde zaten kişi ne? İnsan değil mi? O zaman bu söz sanatımızın adı ne aslında? İnsanlaştırma. Biz diyoruz ki insan dışındaki varlıklara, insana özgü özelliklerin verilmesine kişileştirme denilmiş. Bu sanatta hayvanlara, bitkilere ve diğer varlıklara insana özgü özellikler verilerek ifade daha çekici hale getiriliyor. Duygular ne yapılıyor? Daha da güzel hale, daha da güzel anlatılıyor. Mesela bizim bir kedimiz olsun. Hadi adı da ne olsun? Tekir olsun. Şimdi ne diyor bize? Merhaba arkadaşlar. Bakın Tekir'in konuşması bir nedir? Kişileştirmedir. Çünkü Tekir ne? Cansız bir var, hayır, cansız varlık olamaz. Tekir bir canlı. Tekir ne? İnsan dışı bir varlıktır. Hadi gelin şimdi daha da çekici hale getirelim bu videoyu. İşte bu papağan arkadaşımız da bakın ne diyor. İnsanların ilgisini çenemle çok çekiyorum. İşte burada bir kişileştirme oldu. Ve sıradaki arkadaşımız bakın o da çok meraklıdır. Ben de çok meraklı bir hayvanım. İşte konuştuğu için kişileştirme sanatı oldu. Ya da şimdi göreceğiniz güneşin gülmesi insana ait bir özelliktir. Ve senden kanalım, kanallarıma daha doğrusu abone olmanı istiyorum. Instagram, Facebook, Telegram ve YouTube kanalıma abone olup videoyu beğenirsen sevinirim. Görüşürüz.